Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Güncellemeye on iki günden daha kısa bir süremiz kalmışken O B kırk beş güncellemesiyle beraber gelecek olan tüm silah desenlerini özelliklere beraber sizlerle beraber bugün inceleyeceğiz. Tabi arkadaşlar bunun öncesinde oyun içerisinde gelecek olan değişiklikler, kıyafetler, karakter düzenlemesi gibi birçok güncelleme bilgisini de kaçırdıysanız eğer kanalın oynatma listesinde O B güncellemesi diye bir oynatma listemiz var. Oradan ise güncel şekilde olan O B kırk beş ile beraber gelecek olan her şeyi öğrenebilirsiniz diyelim. O zaman önce jenerik, sonra video.
Okay, let's go.
Evet, şöyle ilk silahımıza bakacak olursak eğer mesafe iki zırh delme bir veren bu şekilde bir küçük pompalımız var. Zaten arkadaşlar bu pompalı da bir boya pes içerisinde gelecek. Yine ise küçük pompalıda ölüm anonsu olması bence gayet güzel. Benim hoşuma gitti açıkçası. Onun haricinde yine mesafe iki zırh delme bir veren bir tane plazmamız var. Yine de yine ise arkadaşlar bu da boya pes içerisine gelecek. Yine ise arkadaşlar bununla beraber bir boya pesimizin daha silahı olacak. Zaten onu da video içerisinde göstereceğim. Arkadaşlar üçüncü boya pesimizin silahı ise ağaç kakan. Yine bunun da özelliği mesafe iki ama doldurma hızını bir veriyor. Yani ölüm anonsu bir ağaç kakan olmayan kişiler için bence gayet güzel. Direkt bir özel masa ölüm anonsu ağaç kakanla beraber bin ton daha ödül alabileceksiniz. Evet, bunun haricinde ise yine birbirinden farklı ödüllerimiz ve eşyalarımız da olacak. Arkadaşlar ilk öncelikle bu şekilde bir pala deseni gelecek. Yine ise bu da yüksek ihtimalle bir boya pes içerisine gelir. Yine bununla beraber bu şekilde bir tırfan deseni daha geliyor. Yine tırfan deseni olaraktan da benim bir tık da olsa hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bununla beraber bu şekilde bir de tava desenimiz gelecek. Yani tava desen olaraktan da yani o, o, o kadar bedava tava deseni veriyor. O kadar da gerekli değil açıkçası. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bir tane G otuz altı tavşan geliyor. Arkadaşlar bunun özelliği ise hasar iki, isabet bir. G otuz altının hasarı düşük bir silah olduğu için hasar iki özelliği de bence gayet güzel ve tatlı duracaktır. Benim şahsen hoşuma gitti. Yine geldiği zaman da sizlerle beraber almaya çalışırız diyelim. Hatta arkadaşlar bunun şu tavşanla olan giriş animasyonu oldukça hoşuma gitti. Baksana yani gerçekten tatlı bir animasyonu var. Ve arkadaşlar bu da şu demek oluyor ki ne, bununla beraber tavşan kıyafetleri de gelecek. Birkaç tane yorumlarda görmüştüm, tavşan kıyafeti ne zaman geliyor diye sormuştunuz.
Evet, şimdi gelelim bir sonraki silahımıza arkadaşlar. Yine bir sonrakinde de ölüm anonsu bir bizonumuz var. Özeline bakacak olursak eğer mesafeyi iki, doldurma hızını bir arttıran bu şekilde de bir ölüm anonslu bizon deseni geliyor. Onun haricinde ise arkadaşlar yine bir A Ç seksenimiz var. Şarjörü iki, zırh delmeyi bir artıran bir A Ç seksen. Yine oyun içerisinde büyük güncelleme ile beraber gelecek. Onun haricinde ise arkadaşlar bu şekilde bir pala desenimiz daha geliyor. Tabi sadece bu pala deseniyle değil, bununla beraber bir tane de F F bıçağı gelecek. Yani ben de şu anda daha güzel F F bıçakları getirebilirler yani. Bu benim için bir tık da eksik kaldı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir F F bıçağıyla beraber yine oyun içerisinde bir tane de katana deseni geliyor. Yine katana deseni olaraktan da bence gayet güzel bir katana deseni. Zaten onun içerisinde bin ton katana deseni olmaya başladı. Yine bir tane daha pala desenimiz var arkadaşlar. Evet, sizlere hemen şu pala deseni de göstereyim. Çünkü yakın mesafe konusunda da baya bir yakın mesafe silahları desen olarak geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir pala desenimiz geliyor. Yine pala olaraktan da yani idare eden bir pala olmuş. Yine bu şekilde bir tırfan desenimiz daha geliyor. Hiç hız kesmeden bir tane daha tırfan desenimiz var arkadaşlar. Yine bir sonraki olan tırfan desenimiz de bu şekilde bir tırfan deseni. Yani idare eder, ücretsiz verecek bir tırfan desenine benziyor. Yine bu tırfanla beraber bu şekilde bir tava desenimiz geliyor. O kadar eşya gösterdik ama hiç sopa deseni göstermedim. Arkadaşlar bu tavadan sonra ise yine O B kırk beş ile beraber gelecek. Bu şekilde bir sopa desenimiz var. Tabi bu sopa deseniyle beraber bir tane daha katana deseni gelecek arkadaşlar. Yine bu şekilde de bir katana deseni yakın zaman içerisinde oyuna gelinmesi planlanıyor. Şöyle katanaya bakacak olursak eğer arkadaşlar bu şekilde bir kırmızı mavili bir katana geliyor. Özel konusunda bir özelliği yok ama görüntü bakımından benim gayet de hoşuma giden bir silah olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar silahlara, kaldığımız yerden devam edelim. Bir M P beş geliyor arkadaşlar. Bir M P beşimiz geliyor. Özelliği ise ateş hızı bir, zırh delmeyi bir veren bu şekilde ölüm anonsuz bir M P beşimiz var. Ücretsiz verilirse gayet güzel bir M P beş. Onun haricinde ise arkadaşlar bir adet de Thompson desenimiz var. Yine Thompson özelliğine bakacak olursak eğer şarjörü iki arttırıyor. Zırh delmeyi bir arttıran bu şekilde bir Thompson deseni de yine bizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, onun haricinde yine bir yalı çapkını, mesafe bir, zırh delmeyi bir veriyor. Gerçekten arkadaşlar yalı çapkını deseni olmayan kişiler için de gayet güzel. Zaten dediğim gibi arkadaşlar bu silah mesafe iki, zırh delmeyi bir ile direkt Boya pes içerisine gelecek. Dediğim gibi küçük pompalının da ölüm anosu bir desen istiyorsanız bu şekilde gelecek. Zaten onun haricinde ise bu şekilde G otuz altı ile gelecek olan bir tane tavşan G otuz altımız var. Hasar iki, isabet bir konusunda da bence gayet güzel bir özellik. Benim de gayet hoşuma gitti. Yine ise arkadaşlar bu şekilde de bir dört kişilik uçan motorumuz mevcut olacak. Bu da ise yine bir Evo silahımızla beraber oyun içerisine gelecek. Gerçekten arkadaşlar bu şekilde de dört kişilik olan uçan motorları sadece bu klanlara özel olarak gelmişti. Bu şekilde de sınırsız sürede alabileceğimiz eşyaların da gelmesi bence gayet güzel olmuş. Peki bu uçan motor hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, O B kırk beş güncellemesiyle beraber gelecek olan tüm eşyalarda bu da göstermiş olduğumuz son eşyamızdı. Peki bu göstermiş olduğum silahlar içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz diyelim. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.